Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Call of Duty bölümündeyiz. Ve orada her şey açık gördüğünüz gibi. Ben oyunu bir arkadaşımdan aldım. Aslında almadım, hani kendi ondan o verdi hani de. O yüzden hani öyle her şey açık gözüküyor. O oyunu bitirdiği için hani açık gözüküyor. Yani o oyunu bitirdiği için bende de açık gözüküyor. O yüzden yani o yüzden. Şimdi hani en son helikoptere binmiştik hatırlarsanız. Şimdi helikopterden devamcık ediyoruz.
What the bloody hell is that? Incoming missile.
Aa! Ya düşüyoruz, ya düşüyoruz, düşüyoruz. Evet, düştük. Ya düştük gördüğünüz gibi. Evet, helikopterle düşmüş bulunuyoruz. Ya biz düştük. Ya düştük biz. Yardım ekibi falan gönderdik. Oo, helikopter müthiş patladı kendisi.
Search party's dead here.
<coughs> Ya ben tabancayla niye?
Casualty report. All seven both pilots are dead, sir. Bugger.
İt denen, gaz denen it.
All right, the extraction point.
Ya niye ölüyorsunuz? Aha. Oğlum biz bu helikoptere bindiğimizde bu kadar adam yoktu ki burada. Aa, bu bizim manyak helikopter. Evet. Manyak helikopter sonunda manyaklığına kavuştu. Ben şuradan MP5 alacağım. MP5. Kendisi çok tatlı bir silah gördüğünüz gibi. Yürüyün gerizekalı.
Bravo 6, this is base plate. AC-130 gunship support is on the way, but it will take some time before they will be in a position to assist. Over. Copy. Bravo 6 out.
Yürü bebeğim. Kaptan Price yürü.
AC-130, eh? Haven't worked on one of those in a while.
Kaptan Price sanki gemi kullanıyor.
Sir, vehicles coming from the north.
Captayım Pirice.
Get under that bridge.
Yürü Pirice.
Move it.
Pirice yürü. Pirice adamın asabını bozma. Pirice yürü. Pirice yürü. Gaz denen it. Sıkıştırma beni. Nikolay sen buraları çok mu biliyorsun lan? Ne ilerlere ilerlere gidiyor.
All right, let's move.
Ya biri kapıyı açsın.
Hold up. We've got company.
Aç kapıyı. Aha dede. Dede! Dede!
This is Что тебе надо?
Dede!
Не надо прикидываться дурачком.
Dede ananın ama. Dede selamünaleyküm. Bak dedeye zarar verme, öldürürüm ha seni.
О чем ты говоришь?
All right, let's talk these
Bak dedeye atarlanma bak, dede o dede. Lan dedeye ne yapıyorsun sen dedeye? Aç Price kapıyı. Ha şimdi gel sen buraya, gel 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 gel. Aha! Sen dedeye ne yapıyorsunuz lan? Ben ağzınızı sıçarım ha. Benim babam lan o. Dedeye bir şey yapanları sikeriz burada. Dede neredesin gel? Dede! Dede! Dede uyan. Dede uyan. Dede. Senin ağzına sıçayım bak. Tam moronsun ha, tam moronsun. Yüzüne toprağa gömülmüş yüzlü. Yürü hadi gidiyoruz.
Spotlight, hit the deck.
İyi, iyi helikopter geliyor. İyi, iyi. Helikopter selamünaleyküm canım. Biz burada değiliz. İyi akşamlar.
Stay down.
İyi akşamlar diyorum. Hala ne yapıyorsun? Ya yürü git, yürü git. Git. Aa, helikopter ateş ettirme bak bana burada bak kendine. Ya vallahi vuracağım ha şimdi. Gerizekalı.
The heli's moving away. Let's go.
Ni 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 ni. Şimdi ne yapacağız?
Contact 6 o'clock.
Ya nereden görüyorsunuz siz bizi? Ya görme, görme, istemiyorum, görme beni, git buradan. Ya görme, görme diyorum. İstemiyorum seni, görme, görme, görme. Ya görme, görme ya. İstemiyorum. Git, git. Tamam yok öyle bir şey, ben gidiyorum buradan. Oo yok öyle bir şey. Yok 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 öyle bir şey. Biz yokuz burada. Bomba bomba salla bombaları. Salla bebeğim. Salla salla bebeğim. Salla bebeğim. Salla bebeğim. Salla salla bebeğim. Salla salla bebeğim. Hadi hadi hadi. Bomba salladım bir iki saattir. Yürü gir kapıyı kapat. Ya Price denen çocuk kapıyı kapat. Ya ateş etmeyin camdan. Neyse yürü. Yürü it. Ateş etme oradan. Etme diyorum, ateş etme etme gerizekalı salak. Çekelim. Aa şurada merdiven var, dur. Merdivene çıkarız çünkü o çok tatlıdır. Çekil önümden.
Evet. Flashback patlamasına rağmen bütün adamları hepsi tek tek vurdum. Neyse ben artık tüfeğime geçeyim.
They're probably regrouping.
Ben tabancayı seviyorum.
Somewhere up ahead.
Tabanca müthiş. Bir de tabancaya laf ediyorum. Gelin lan buraya. Ben köpekten korkarım. Gelme. Gelme. Gaz. Ya bırak adamları. Öldürürüm aslında. Vallahi köpek salmayın üzerinize, bitiririm aslında. Oo yok öyle bir şey. Evet. Köpekten kaçmaya çalışırken öldük. Yani çok malca bir şeydi zaten. İyi köpek geliyor. Gelme. Evet, ben köpekten bu yüzden korkuyorum. Köpek geldi ve bizi parçaladı. <laughs> Bak gelme diyorum. Gelme, gelme. Yeter ya, yeter, yeter, yeter. Kendime yer buldum lan. Buradan aşağıda güzel bir şey alınıyor. Herkesi vururum, herkesi vururum, herkesi. Ben burada bizim mahallenin demirinden aşağı atlıyorum, canım yanmıyor. Bu koca binanın üzerinden atladı, hiçbir bok olmadı adama, görüyor musun? Ateş etme, ateş, ateş etme, ateş. Yani tabii şimdi adam beni dinledi aslında, ateş etmedi, silah ucuyla vurdu. Ya buradan başlatılır mı ya? Köpek geliyor. <laughs> Oo, köpeği geberttim. Yalnız hemen bir yere saklamam lazım. Çok canım gitti. Canım gitti. Canım gidiyor. Canım gidiyor. Canım gidiyor. Ölüyorum. Ölür müsünüz evlatlarım? Öl çocuğum.
Aa, araba yanıyor, araba yanıyor, arabaya yazık, ben binecektim ona. Ya gider ayak niye ateş ediyorsun? Ya ben niye böyle ölüp duruyorum ya? Ben cenabet miyim? Neden böyle bir şey yapıyorsunuz bana, yazık değil mi? Bak çocuğum bak, adamın asabını bozma bak. Adamın asabını bozmayın bak. Yeter lan. Siz aldırttırdınız bana tabancamı. Bana tabancamı aldırtmayacaktınız. Bana tabancamı aldırtırırsanız ağzınıza sıçarım sizi. Bana tabancayı aldırtmayacaktınız abicim. Bana tabancayı aldırmayacaktınız. Bana tabancayı aldırtmayacaktınız abi. Bana tabanca aldırtırırsanız sıçarım sizin ağzınıza. Oh, sonunda kazandık burayı. Oh, eşit.
Hold on the helicopter
Allah'ıma şükürler olsun.
It doesn't look like they know where we are. Let's keep it that way.
Aa dur, kamera kaydı.
Move.
Bir dakika durun. Kamera düzelteceğim. Tamamdır. Evet yürü yürü yürü. Dur, neredesiniz? Tamam. Şu helikopterden de bıktım ha. Patlatalım işte şunu. Çocuk. Gaz sen de yürü çocuğum.
Sentries on the bridge up ahead.
Gelme. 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 Ha çekil.
Stay out of the spotlight.
Ben gazın arkasına geçeceğim.
The smoke. Stay low.
Price nereye gideceğiz bebeğim? Neyse ben seni kaçırayım dedim, ayrılmayayım da. Price yürü. Price. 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 Price.
Ya bizi göremezsiniz. Biz çok gizli bir insanlarız. Bizim kimliğimiz bile gizli. İnanamazsınız öyle böyle yani. Ben kaçıyorum o zaman. Size hiç çatışmaya girmeye niyetim yok. Ve hemen buradan sıvışıyorum. <laughs> Ama ben bunlarla uğraşamam. Uğraşamam yani. Uğraşamam. Uğraşamam. Geberin, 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 geberin. Şarkı yaptım ha. Geberin, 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 gebere, geberin. Gebe, gebe, geberin, geb, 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 geberin, geberin, gebe, gebe, geberin, geb, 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 gebe, gebe, geberin. Gebe, gebe, geb, geb, geberin, geberin. Gebe gebe geberin, geb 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 gebere bere bere. Ya geber geber artık. Öl. Ölür müsün? Öl. Bana tabancamı aldırmayacaktınız diyeceğim. Mermi yok. Ya dolsana mermi. Oh Allah şükür be. Ben hemen şöyle kamyon bulmuşken kamyonun altına gireceğim. Kamyon. Aa, bomba, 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 bomba. Oo, oo. Ya neden bomba atıyorsun? İt herif. Çocuk. De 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 de. Ya tam buradan başlatılır mı ya? Son anda gördüm, yemin ederim kameraya bakıyordum. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik ve demek istediğim şey iyi akşamlar.